Merhaba, iyi günler. E, dün başladı, bugün devam ediyor. E, 15 Temmuz sonrası açılan davalardan, medya ile ilgili davalardan birisi görülüyor. Ahmet ve Mehmet Altan kardeşler nazlılayacak, tutuklu yargılanıyorlar. E, ve e, başka davalar da var. Bazı, bazıları açıldı, bazıları henüz açılmadı. E, parçalar halinde e, gazeteciler, yazarlar, FETÖ kapsamında, FETÖ soruşturması kapsamında ve darbe soruşturması kapsamında yargılanıyorlar. Daha önce bu konuda birkaç tane yayın yaptım izleyenler bilir. Birçok şeyi tekrar söyleyeceğim ancak bunları tekrar tekrar söylenmesinde hiçbir mahsur yok. Bugünkü yayının başı, başlığına çıkarttığımız içeridekiler, dışarıdakiler hususu daha önce dile getirmiştim ama tekrar bunu vurgulamak istiyorum öncelikle. Bir... Ee, bu dava ile ilgili yapılan bir e, grafikte 8 tane sanığın fotoğrafını gördüm. E, yanlış hatırlamıyorsam Biyanet'in hazırladığı bir e, şeydi. 8 sanık var ve burada Ahmet Altan, Mehmet Altan ve Nazlı olacak var. Bunların üçü de tutuklu. Geri kalan 5 kişi e, Ekrem Dumanlı, Bülent Keneş, Kerim Balcı, Tuncay Yopçin ve Emrullah Uslu. Bunların hiçbirisi tutuklu değil. Bunlar kaçak, yurt dışında yaşıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde çoğu ama İngiltere'de ya da Almanya'da yaşayanlar da olabilir. Şimdi kaçak olanların hepsi biliyoruz ki cemaatin çekirdekten yetişme unsurları doğrudan Fethullah Gülen'le ilişkili olduklarını tahmin ettiğimiz ki Ekrem Dumanlı'nın kendisiyle yaptığı yayınlar, röportajlar falan da var ama başından itibaren cemaat medyasında çok önemli roller üstlenmiş isimler bunlar. Değişik kademelerde roller üstlenmiş isimler bunlar. Ve bunların büyük bir kısmı da hepsi olmasa bile önemli bir kısmı da değişik vesilelerle geçmişte Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıyla çok yakın ilişkiler içerisindeydiler. O dönem başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan'ın uçağına Sık sık binerlerde, özellikle Ekrem Dumanlı için söylüyorum. E, bu kişilerin hepsi bir şekilde buhar oldu, gittiler. E, kimisi darbe öncesi, kimisi belki darbe sonrası. Artık bir yerden sonra çok fazla bir önemi yok. Büyük ölçüde darbe öncesi gitmişler anladığımız kadarıyla. Ama diğerleri yaptıklarının hiçbir şekilde suç olmadığını düşünen kişiler, mesela Altan kardeşler ya da Nazlı olacak kendilerini cezaevinde buldular ve aylardır tutuklular ve şu anda yargılanıyorlar. Ne olacakları da belli değil. Şimdi burada bir kere başlı başına çok büyük bir adaletsizlik var. Aslında kimsenin tutuklu yargılanması, hele gazeteci, yazar konumundaki kimsenin tutuklu yargılanması hiçbir şekilde bence doğru değil. Herkes yargılanabilir ama tutukluluğun bir cezaya dönüştüğü bir ülkede yaşıyoruz. Dolayısıyla hepsi en aşağı 50 yaşında olan bu saydığım isimler tabi gençler de var ama bu kişilerin yeriyordu belli, nerede oldukları belli olan bu kişilere tutuklanmanın çok büyük bir başlı başına bir eziyet olduğunu, cezalandırma olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bir önemli husus şu şimdi zamanında Gülen cemaatinin yapılanması içerisinde, devlet içerisindeki örgütlenmesinde, o paralel örgütlenme denen örgütlenmenin içerisinde çok ciddi ayakları vardı. Askeriye bir yanda, polis bir yanda, yargı bir yanda. Onun dışında Milliyetin Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı gibi aklınıza gelebilecek her bakanlıkta örgütlenmeleri olduğunu ve bu örgütlenmelerin çok hiyerarşik olduğunu doğrudan Fethullah Gülen'e e, bağlı olduğunu biliyoruz ve bu örgütlenme üzerinden de bir takım e, komploları hayata geçirdiklerini bunun en sonuncusunun da 15 Temmuz darbe girişimi olduğunu biliyoruz. Burada medya neredeydi? Bu soru çok önemli. Burada medya Gülen cemaatinin medyası başından itibaren çok stratejik bir yer işgal ediyordu ve bu stratejik yer e, belli bir aşamada medya e, bu operasyonların, bu komproların önemli bir ayağını oluşturuyordu. Şöyle bir basitlikle geçmiş dönemi hatırlayalım. E, cemaatin hükümetle işbirliği yaptığı Ergenekon süreçlerinde şöyle bir sistem işliyordu. Polis şefleri medyaya bir şeyler sızdırıyordu. Medya bunları haber yapıyordu. Savcılar bunları ilk defa görmüş gibi ihbar olarak kabul edip tekrar soruşturma açıp tekrar aynı polis şeflerine bu kişileri yakalama, gözaltına alma vesaire gibi şeyler yapıyorlardı. E, harekete geçiyorlardı ve yine cemaatle ilişkili olduğunu bildiğimiz yargıçlar da bu kişileri büyük ölçüde çoğunu tutuklayıp hemen davalar açıyorlardı. Bu bir tür ben e, buna Bermuda şeytan üçgeni Diyordum, başkaları da diye olabilir. Bir üçkendi, bir ayağında yargı, bir ayağında polis, bir ayağında da medya vardı. Ve e, medya burada gerçekten bu olayın bir parçasıydı. Yani bil, bilmeden yapılan bir şey olduğunu düşünmemiz mümkün değil. Çünkü gazetecilik her şeyden önce sorgulama işidir. Haberi, haberin kaynağını da sorgulama işidir. Yani şöyle bir olay olamaz. Haber geldi, çok güzel bir haber elinize geçti. E, haberi yapmaktan ibaret değildir işiniz. Bu haberin kim tarafından size nasıl verildiğini, iletildiğini de bilmek ve gerekirse o kişinin niyetini de ciddi bir şekilde sorgulamanız gerekir. Ama genellikle şöyle bir yöntem izlendi o tarihte ve hala maalesef aynı çizgi sürüyor. Habere bak, gerisini kar karıştırma gibi bir şey oldu. Burada Gülen Cemaati medyası birçok haberi doğrudan kendisi işleme soktu. Ama bazılarını da kendisi yapmayıp bir takım aracıları kullandı. Taraf Gazetesi bunların en önde gelenidir. Sadece Taraf Gazetesi değil ama başka gazetelerde kullanıldı, başka televizyonlarda kullanıldı. Gazete ve televizyonlara yerleştirilmiş bir takım elemanları diyelim. unsurlar üzerinden oralarda da bunların yayılması sağlandı ve hatta öyle bir şey oldu ki belli bir yerden sonra Cemaat'in gazetesi olarak bilinen Zaman Gazetesi hiçbir zaman ilk haberi veren olmadı ama başkalarının yaptığı haberi takip eden oldu. Yani Taraf Gazetesi'nin haberine göre, Nokta Dergisi'nin haberine göre, şu haber kanalının haberine göre ki o dönemde ee, mesela Akit gazetesinin de çok ciddi bir şekilde, o zamanki adı neydi hatırlamıyorum, sürekli değişiyor da biliyorsunuz. Vakit olabilir, akit olabilir. Onları da kullanıyorlardı. Ee, ana akım medya olarak kabul edilen e, televizyon kanallarını, haber kanallarını da ciddi bir şekilde kullanıyorlardı. Bazı gazeteleri de kullanıyorlardı. Mesela MIT krizini başlatan haber ilk olarak hürriyet Gazetesi'nde yanlış hatırlamıyorsam çıkmıştı gibi böyle bir şey kullanıyorlardı. Burada kullanılanların bir kısmı gerçekten ne yaptıklarının bilincinde değillerdi. Bir nevi habere bakıp gerisini arkasını pek fazla merak etmiyorlardı. Haberin şevetine kapılmışlardı diyelim ve bu haberlerle Türkiye'de bir şeyleri değiştirmekte olduklarını düşündüler. Gerçekten değiştiriyorlardı ama bu değişimin Türkiye'nin lehine olup olmadığı çok kısa bir süre içerisinde ortaya çıktı ve hatta kendilerinin lehine olmadığı da çok net bir şekilde ortaya çıktı. Bu anlamda Ahmet Altan'ın Taraf Gazetesi yöneticiliği başlı başına bir trajedidir. Dramdan da öte bir trajedidir. Örneğin Ahmet Altan'ın o dönemde Taraf Gazetesi'nde köşe verdiği ve büyük bir kısmı tetikçilik yapan ama Ahmet Altan'ın sandığı gibi bunlar gerçekten Türkiye'yi askeri vesayetten kurtarmak isteyen, Türkiye'nin sivilleşmesi ve demokratik, demokratikleşmesi için uğraş veren gazeteciler olarak görüyordu. Bu kişilerin önemli bir kısmı daha sonra Ahmet Altan yolunu hükümetten ayırdıktan sonra doğrudan kendisine namlularını pekala doğrultabildiler. Yani Ahmet Altan'ın sonraki dönemde en çok saldırıya uğradığı kişilerin büyük bir kısmını medyaya kendisi sokmuştur ya da onların önünü kendisi açmıştır. Böyle bir trajedi yaşadı. Bazıları da bu işi bilerek yaptılar. Şimdi burada şu süren soruşturmada baktığımız kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla çok ciddi bir adaletsizlik var. Burada kimlerin organik bir şekilde cemaatin komplolarına bilinçli bir şekilde dahil olup olmadıklarını çok fazla kurcalamıyorlar. Hatta hiç kurcalamıyorlar. 17-25 Aralık'tan sonra cemaat yayınlarında kalmayı tercih etmiş kişilerin hepsini, istisnalar belki bir iki tane vardır, kişileri olduğu gibi cemaatçi ve darbeci olarak niteliyorlar. Ama öte yandan çok ciddi bir mesele var. Bu kişiler yargılanırken esas bunların yazıp çizdiği yayın kuruluşlarını vesaireyi yöneten kişiler nerede? Bunların hepsi firari. Peki niye firari oldular? Niye bunların firari olmasının önü kesilemedi? Burada e, ilk gelen cevap şudur. E, bu kişiler ülkeyi terk etmeden önce yargıda poliste vesairede çok ciddi bir şekilde e, cemaat ağırlığı vardı bunların sayesinde e, kendilerini kurtardılar deniyor ama bu bana hiçbir şekilde tatmin edici bir cevap olarak gelmiyor şimdi e, şu anda görüyorsunuz zaman gazetesine zamanında yapılan operasyonda e, orada e, şey yapanlar var, e, Öne çıkan isimlerin büyük bir kısmı şu anda yurt dışındalar. Çok azı, çok azı çekirdekten cemaatçi olup da şu anda tutuklu olan gazeteci sayısı gerçekten çok azdır. Cemaatin organik insanı olmayıp içeride olanların sayısı gerçekten çok fazla. Bugün yargılamaları süren Altan Kardeşler Nazlılıcağ'ın dışında biliyoruz Şahin Alpay var, Ahmet Turan Alkan var, Mümtazer Türköne var, Murat Aksoy var. Bir yeni isim var, şimdi isim şu anda aklıma gelmeyen. Çok sayıda isim var. Bunlar bir nevi kendi, nasıl söyleyeyim, iyi niyetleri ve saflıkları ve inatlarının belki kurbanı oldular. Ama bu yapılan bir suç olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Bu kişilerin yaptıkları bir suç değil. En fazla yaptıklarını yanlış olarak e, tanımlayabilirsiniz. En fazla gazeteciler içerisinde bir tartışma olabilir. Bu kişiler gazetecilik mesleğinde e, dışlanabilir, tartışılabilir, eleştirilebilir. Ancak yargının esas failleri yakalayamayan ya da yakalamayan o artık nasıl yorumladığınıza bağlı. Yargının bu kişileri e, müebbet vesaire gibi çok ağır suçlamalarla Yargılı olması çok başlı başına çok büyük bir adaletsizlik. Bunun altını tekrar tekrar çizmek istiyorum. Bu e, onlar da kanmasaydı koca insanlar, entelektüeller çok iddialıydılar. Nasıl bu oyuna geldiler vesaire. Bunları söyleyebilirsiniz. Onları eleştirebilirsiniz. Ben şahsen çok eleştirdim. Bazılarını bizzat yakından tanıdığım için zamanında kendilerine söyledim yaptıkların doğru olmadığını. Ama bu bir eleştiridir. En fazla konuşmazsınız, küsersiniz, görüşmezsiniz vesaire. Ama bu kişileri aylardır içeride tutmak ve haklarında müebbetten başlayan kimi durumda, müebbete kadar giden daha doğrusu cezalar istemek kesinlikle hakkaniyet ölçüsüne sığmıyor. Ve bu kişilerin yargılanmasından da hiçbir şeyi aydınlatma imkanı da olacağını Sanmıyorum. Öte yandan bu yargılamalar sürerken öte yandan ne oluyor? Yurt dışında kaçak, firari durumunda olan gazeteciler bir yandan yavaş yavaş e, tekrar faaliyet içerisine girmeye başladılar. Uzun bir süre sesleri çıkmıyordu çoğunun ama şimdi sosyal medya üzerinden özellikle bayağı bir yayın yapmaya başladılar. YouTube'dan, periskoptan, Facebook'tan vesaire bir bakıyoruz. Şu anda kendilerinin yazdırdıkları insanlar içerideyken, onlar dışarıda kim bilir hangi imkanlarla, işte kötü bir durumda yaşadıkları izlenimi edinemiyoruz e, görüntülerinden vesaire bir hayat sürüyor, sürdürüyorlar e, ve varlıklarını sürdürüyorlar, sürdürmeye çalışıyorlar. E, bunun çok büyük bir haksızlık ve adaletsizlik olduğunu söylemek istiyorum. Bunu onlara söylemiyorum. Onlar zaten, onların zaten umrunda değil. Yani şu anda Ali Bulaç'ın ya da Ahmet Turan Alkan'ın, Şahin Alpay'ın, Altan kardeşlerin içeride olması onları çok rahatsız ettiğini düşünmüyorum. Tam tersine onların içeride olma durumlarını uluslararası platformlarda siyasi iktidara karşı en önemli muhalefet argümanı olarak kullanıyorlar. Onların içeride olmalarından ciddi bir şekilde istifade ediyorlar. Son olarak bir hususu belirtmek istiyorum. Geçen bir video gördüm. Fethullah Gülen'in videosu. Tarihini bilmiyorum. Eski de olabilir. Ben geç görmüş olabilirim. Orada şunu söylüyor. Darbeyi biz kesinlikle yapmadık. Darbeyi darbe içerisine bana, bize sempati duyan bir takım subaylar yer almış olabilir, bunlar kandırılmıştır diye bizi kandırmaya çalışıyor. Yani bu klasik, bu süreçte biliyorsunuz en çok kullanılan laf kandırılma lafıydı. Bunu siyasi iktidarın temsilcileri, başta Cumhurbaşkanı Erdoğan olmak üzere değişik şeflerler de dile getirmişlerdi, cemaat tarafından kandırıldıklarını söylemişlerdi. Şimdi de Fethullah Gülen'in kendisinin kendisine bağlı bir takım insanların kandırıldığını ya da o bağlı insanların kendisini kandırdığını, ikisini birden söylemeye kalkıyor. İnanan olduğunu sanmıyorum ama belli ki bir takım darbe girişiminden dolayı yargılanan subayların bazılarının kendisiyle ve cemaatiyle ilişkisinin çok net olarak ortada olduğunun farkında. Onun için böyle bir Açıklama yoluna gidiyor. Bir diğer benzer bir şeyi bir takım cemaatin yurt dışında kaçmış ve orada yaşayan gazetecileri günlerdir internet üzerinden dizi dizi yazılarla uzun uzun bunun nasıl bir ordu içerisindeki cemaatçilerin ve bazı unsurların nasıl kandırılıp darbe içerisine e, sevk edildikleri üzerine bir takım analizler vesaireler yazılıyor. Şimdi bu da çok abes. Bir, zaten bunu söylediğiniz zaman ordu içerisinde bir takım cemaatçi subayların, üst düzey subayların varlığını zaten kabul ettiğiniz zaman zaten komployu kabul ediyorsunuz demektir. Bunu Fethullah Gülen de söylüyor şimdi, e, diğer gazeteciler de söylüyor. Yani diyorlar ki, evet doğrudur, bizim ordu içerisinde subaylarımız vardı. Bunu söylediğin zaman zaten bir suçu itiraf etmiş oluyorsun. Ama diyorlar ki, bizim bu subaylarımız darbeye kandırılarak götürüldüler vesaire. Buradan kendilerini suçsuz çıkartmaya çalışıyorlar. Bu çok son derece abes bir şey. Bir kere... E, Gizlice ordu içerisinde ve devletin diğer kurumlarında örgütlenmiş olduklarını bu yolla en azından itiraf etmiş oluyorlar. Bu başlı başına bir suçun itirafıdır. Ama suçun bir diğer aşaması olan darbeyle bizim alakamız yok şeklinde bir açıklama yoluna gidiyorlar. Bu da aslında ne kadar durumlarının ne kadar zor olduğunu bizlere gösteriyor. Ee, bu açıklamaların kimseyi ikna etme gibi bir durumu kesinlikle olacağını sanmıyorum. Yani e, yıllarca siz Gülen cemaati adına orduda gizli bir şekilde örgütleneceksiniz. General olacaksınız vesaire olacaksınız. Sonra birileri sizi kandırıp istemediğiniz halde darbe girişimine dahil edecekler. Bu hiçbir inandırıcılığı yok. Ama bu bize şunu gösteriyor cemaat yurt dışında da olsa hala kendini anlatma imkanına sahip ve bunu da genellikle medya üzerinden yapıyor yurt dışında bir belli bir toparlanma içerisinde olduklarını rahatlıkla söyleyebiliriz ama öte yandan şu ya da bu nedenle cemaatin yayın organlarında yazıp çizmiş ya da program yapmış bir takım insanlar. Cemaatle organik ilişkisi olmadığı bilinen, herkesin bildiği bir takım insanlar devletin intikam duygularıyla kesinlikle aylardır hapislerde ki bunların önemli bir kısmı yaşını başına almış isimler ve çok ağır cezalarla suçlanıyorlar. Bu adaletsizliğe dur demek er her türlü adalet ve vicdan duygusuna sahip olan herkesin görevi olduğunu düşünüyorum ve ben de bu yayında bu görevi kendi adıma yerine getirmek istedim. Söyle, söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.